Aga be beş yıl önce. Ee?
E nerede? Bu ne lan?
Bu ilk seferde işte ilk çıktığı zamanlar.
O çok korkunç lan. Bak bak.
<laughs>
<chuckles>
Oha!
Korkunç ya. Bu hali korkunç.
Ya ananı düşünsene şöyle sesler geliyor amına koyayım.
Evet ya. Bak bak.
Oğlum fake'lere bak, fake'lere bak.
Çıldırdı. Dokunma işte be abi.
<laughs> Bu şey bak, sikerim belanı senin ha. Bir daha açarsan.
Çek elini amanı.
Tam vites atarken böyle sinirli minibüsçü vites atışı değil mi?
<chuckles> Arkadan vermeyen.
Dirsek sallamalı böyle amına koyayım.
Korkuyor abi amına.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Oğlum çok iyi.
<laughs>
Aa, çok iyi. Çok iyi.
Çok eğlendim.
Maymun. Ananı sikim oğlum, bu çok korkunç lan.
Korkunç.
Bu ne oğlum?
Çok korkunç. Abi kapat şunu ya.
Kanka kafa harbi rahatsız etti amına.
Oğlum bu hakikaten çok korkunç bu arada.
Harbi gözleri çok rahatsız etti.
<laughs> on tane hiçbir işe yaramayan makina açıyorum.
O ne lan?
Bekleme makinesi. <chuckles> Bu ne abi?
<laughs>
Nasıl ya?
Senin yerine parmak atıyor.
<laughs>
Oha.
Çok sinir bozucu değil mi ya?
Bayağı ilginç. Aslında çok aslında çok kolay sistemler açıkçası.
Makinenin yerinde.
<laughs> Double useless.
<laughs> Ee?
Sonsuza kadar böyle. Bir şey diyeceğim, bu useless değil bu arada.
Bu ne oğlum? Sigara içme bu.
Kendi kendine içiyor sigara.
Oğlum ziyan on beş lira lan sigara.
Harbi sigara içiyor lan makina.
<laughs> Bu ne şimdi?
Abi sadece kendi kendini fişten çekmesi için makine mi yaptınız gerçekten?
<chuckles> Bu ne lan? Ondan
Abi işte bak bak bak. Yapmayın böyle makineler. O kedicik çok tatlıydı.
Ne oluyor lan? Ya. Bu neydi ya?
Aa. Vay amına koyayım.
What the fuck?
Efe, videonun sesini bir tık kısabilir misin izlerken?
Sarım. Bir şey söyleyeceğim. yedi tane Amazing Science Gadgets. Ah, şu şeye bakacağım, şeye bakacağım, şeye bakacağım. iRobot. Süpürge. Evi temizleyen minik yaramaz.
Film çıkacak ha.
iRobot Roomba i yedi Plus inceleme.
Minik yaramaz.
Herkese merhaba, ben Furkan. Bugün sizlerle kendi başına
Aleykümselam Furkan.
Gece evimde böyle bir şey dolaşmasın.
E bu hep aynı şeridi süpürüyor. <laughs>
Hayır abi sıraya gidiyor, iyi bak.
Ha yok, sağa doğru kayıyor.
Evet.
Karşımıza bir set olarak robot çıkıyor. Normalde robotların böyle üstünde büyük bir silindir yok. Aslında bu silindirin bir amacı var. Robot etrafı temizlediği zaman evine geri dönüyor ve içini tamamen bu silindir dediğimiz hazneye boşaltıyor.
A!
Bu hazne robotun içerisindeki alanı vakumlayarak tüm kiri içerisine alıyor ve herhangi bir şekilde
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu haznede dolduğunda ne oluyor?
Onu da sen boşaltıyorsun ha.
Ama o zaman o zaman ne anlamı kaldı ki abi?
Onu da çöpleri dışarı çıkartıyor amına koyayım.
Her, her işini kendi yapsın yani.
<laughs> Harbiden abi alma ya siktir et.
pislik bırakmıyor. Robota da baktığımız zaman üzerinde sadece üç tane tuş görüyoruz. Ev tuşu, clean yani temiz tuşu ve spot tuşunu görüyoruz. Bu spot tuşundan sizler için birazdan bahsedeceğim. Siyah bir tasarımla gelen robot aslında oldukça güzel bir şık tasarıma sahip. Üzerindeki kamera ilk bakışta dikkatimizi çeken detaylardan. Bu kamera sayesinde robot evimizi tanıyabiliyor, evimizi analiz
Bak kamera var.
Oğlum kamerayı videoyu çekmek için koymuşlar.
Tamam sonra hack'lenebilir.
ediyor ve nerede olduğunu daima bilebiliyor. İçerisindeki görsel lokalizasyon ile beraber evinizi ve eşyalarınızı bu robot tamamen tanıyabiliyor. Robotu satın aldığınız zaman onu bir eğitime
Sen de otur yayın aç tabi, para kazan.
Çarp
Beleş hayat amına koyayım diyen arkadaş ne yapıyor acaba hayata dair, çok merak ediyorum.
<chuckles>
Ne yapıyorsun kanka? CERN'de mi çalışıyorsun amına koyayım? Ta- tanrı parçacığı falan mı bulmaya çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Bize de söyle öğrenelim.
Bu ne kadar?
sokuyorsunuz ve eğitimde tüm evi ona tanıtabiliyorsunuz.
Bu ne kadar cidden Ali?
Eee, sitesine girdim şu anda. Eee, şeyleri var.
Search Ali.
Eee, farklı farklı modelleri var. Sen şu an i yediye bakıyorsun değil mi?
Ha.
En pahalısı S dokuz kanka. S dokuz Plus. Eee, bin iki yüz euro.
iki yüz euro.
S dokuz ama ya o ilginç bir alet.
En iyisi mi?
En iyisi bin iki yüz.
Ne farkı var diğerlerinden?
Eee, köşe temizleyebiliyor. Yuvarlak ya. İki tarafına köşe koymuşlar. Köşelere de süpürge koymuşlar.
Ha, köşelerde dip, dibe mi giriyor?
Köşe Aynen dibe giriyor.
Ha.
Dip temizliyor.
Tamam. Dip bucak giriyor yani bu.
Köşe bucağı.
Aynen. Bir de daha güçlü.
Bu arada yani bir şey söyleyeceğim. O kadar para verip neticede beş K altı K veriyorsan temizlik için, anladın mı? iki K üç K daha fazla ver. Git dip bucak temizleyenini al yani. Ortalığı temizleyeceğini.
Bana ver, bana ver beş ay evini temizlerim.
beş ay mı?
Yemin ederim. beş ay.
Yani İlkan bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Sakin ol.
Tamam.
Sakin ol ya. Bak her, her konuda bir şaka yapmak zorunda değilsin. Tamam mı?
Şaka değil.
Ya İlkan. Her konuda şaka yapmak zorunda değiliz ya.
Bir dakika.
Kemal'in her gün C S G O nokta net'te batırdığı para demişler. Doğru mu bu Ali?
Hallettim efendim.
Yani şahit olmadım.
<laughs> Peki kanka.
Biz de ofisimizi ve bu evi tanıttık.
<laughs>
Evi tanıttığınız zaman buranın oturma odası olduğunu, mutfağın neresi olduğunu veya yatak odasının neresi olduğunu biliyor ve ona göre temizleyebiliyor.
Ya.
Robotu tamamen akıllı telefon üzerinden kontrol edebiliyoruz. Akıllı telefon üzerinden kontrol etmek bizlere birçok avantajı sunuyor. Şimdi sırayla robottan bahsetmek istiyorum. Siz robotu satın alıp eve getirdiğiniz zaman ilk önce çok basit bir
Aa bak evin şeyi. Krokisi.
kurulum aşamasından geçiriyorsunuz. Robotu Wi-Fi'ye bağladıktan sonra tamamen
Bak o sıkıntıymış. Robotu Wi-Fi'ye bağlamak sıkıntı.
Niye?
İşte, işte o hacklenebilite muhabbeti oradan başlıyor zaten aslında. Anladın mı?
Ee, ama Wi-Fi şey diye bağlıyorsundur. Ee,
Tamam, telefondan da kontrol edebiliyorsun. İnternete bağlı olması lazım. Okey, doğru.
hayır hayır. O em, ne denir ona? Access. İzinleri e, ne izin vereceğini e, soruyordur sana robotu bağladığında.
Tamam, doğru da aynı zamanda telefondan remote kontrol yapabilmen için de zaten bu aletin internete bağlı olması lazım ki dolaştığı yerleri falan upload etsin ki internetten sen de telefonundan gör. Anladın mı?
Kanka robotunu hacklese ne yapacak amına koyayım? Evde sağa sola mı çarptıracak?
Tamam oğlum, ben ne diyorum, sen başka bir konuya geçtin şu an ya.
<laughs>
Sıkıntı değil abi. Senin Wi-Fi'ye nasıl bağlansın adamlar hackleyebilmesi için o Wi-Fi'ye bağlanmaları gerekiyor. Tamam kanka. Bu alet temizlikçi amına koyayım, kafeye gelen müşteri mi Wi-Fi soruyor?